Bedeninizdeki enerjiyi hissedebiliyor musunuz? Bu video, beden ve zihin uyumunu sağlayarak içsel şifayı nasıl başlatacağınızı gösterecek. İçsel gücünüzü keşfetmek, sadece fiziksel sağlığınızı iyileştirmekle kalmaz, aynı zamanda yaşamın her alanında derin bir dönüşüm yaratır. Bu dönüşümü başlatmak için bedeni doğru bir şekilde dinlemek, onun sinyallerini anlamak çok önemlidir. Bedeniniz sürekli bir enerji akışına sahip bir sistemdir. Her hareket, her nefes, her düşünce bu enerjiyi etkiler. Ancak çoğu zaman bu enerjinin farkında olmadan yaşıyoruz. Yalnızca fiziksel bir varlık değiliz. Biz enerjiden oluşan bir bütünüz. Bedenin sinyalleri ruh halimizi, düşüncelerimizi ve duygularımızı doğrudan etkiler. Bir an için bedeninizin her hücresinde bir enerji akışının olduğunu hayal edin. Nefes aldıkça bu enerji daha da derinleşir. Zihninizin bir düşünceyi canlandırmasıyla bedeninizin tepkileri arasında bir bağlantı kurulur. Bedeninizdeki bu enerji akışını düzenlemek, zihinsel ve ruhsal sağlığınız üzerinde büyük bir etkiye sahiptir. Enerji, bedenin içindeki her bir organı, kası ve hücreyi etkileyen bir güçtür. Duygusal durumlarımız, düşüncelerimiz ve hatta korkularımız bile bedenimizin enerji akışını yönlendirir. Ancak beden-zihin uyumunun farkında olmak bu enerjiyi doğru bir şekilde yönlendirmemize olanak tanır. Birçok eski öğretide bedenin ruhsal ve zihinsel sağlığı yansıttığına inanılır. Doğu felsefelerinde özellikle prana veya chi gibi terimler yaşam enerjisinin bedenin içindeki hareketini ifade eder. Yoga bu enerjiyi dengelemeyi ve zihnin sakinleşmesini sağlayarak bedenin iyileşmesini hedefler. Yoga pozları, nefes çalışmaları ve meditasyon gibi tekniklerle bedeninizi uyandırabilir, enerji akışını düzenleyebilir ve böylece şifayı başlatabilirsiniz. Ama nasıl? Nefes alışverişimiz bedenimizi doğrudan etkileyen ilk faktördür. Derin bir nefes almak sadece oksijen almak değil, aynı zamanda zihninizi sakinleştirmek ve enerjiyi dengelemek için bir yöntemdir. Yavaşça nefes alıp vermek, bedeninize ve zihninize ihtiyaç duyduğu dengeyi sağlar. Bu basit pratik hem ruhsal hem de fiziksel sağlığınız üzerinde doğrudan bir etkiye sahiptir. Enerji akışını hissetmek için ilk adım bedeninize dikkatlice bakmaktır. Her gün bedeninizin sesine kulak verin. Her ağrı, her gerginlik, her huzursuzluk bedeninize ne söylediğini anlamanızı sağlar. Bedeninize daha fazla dikkat etmek yalnızca bir iyileşme yolu değil, aynı zamanda kişisel farkındalığınızı artıracak bir yolculuğun başlangıcıdır. İçsel şifanın kaynağı dışarıda aradığımız her şeyden önce kendi içimizde bulunur. Şifayı başlatmak için ilk adım bedeninize güvenmek, onun dilini anlamak ve ona özen göstermektir. Ve bu sadece fiziksel bir bakım değil, aynı zamanda duygusal, zihinsel ve ruhsal bir bakımdır. Beden ve zihin arasındaki uyum gerçek bir dönüşümün anahtarıdır. Eğer zihninizdeki düşünceler sürekli olarak karışıyorsa bedeninizde de huzursuzluk ve gerginlikler ortaya çıkabilir. Fakat bedeninize gösterdiğiniz ilgi ve sevgiyle zihninizin sakinleşmesi de mümkündür. Bedeninizi dinleyerek, enerji akışını yönlendirerek zihninizi de aynı şekilde dengeleyebilirsiniz. Şimdi bedeninize dair hissettiğiniz her şeyi bir an için kabul edin. Çoğu zaman bedenimizle bağlantıyı kaybederiz ya da onun ihtiyaçlarını göz ardı ederiz. Ancak farkına varmak, onu dinlemek ve doğru bir şekilde yönlendirmek içsel bir şifanın kapılarını açar. Beden ve zihin arasındaki ilişki aslında bir ayna gibidir. Birindeki denge diğerine de yansır. Birçok kişi bedeninin dilini anlamakta zorlanır. Çünkü zihinsel olarak çok yoğundur. Sürekli düşüncelerle meşgul oluruz. Bu da bedenin sessiz mesajlarını duymamıza engel olur. Fakat bedenin sesi duymak ve hissetmek isteyen bir melodidir. Eğer bedeni ve zihni bir araya getirirsek bu melodi bir simfoniye dönüşebilir. Bedenin sinyalleri sadece fiziksel değil, aynı zamanda duygusal ve ruhsal birer ipucudur. Bedeninizi dinlemeye başladığınızda onu anlamanın ilk adımlarını atmış olursunuz. Fakat bu adımlar sadece basit gözlemler yapmakla kalmaz. Aynı zamanda derin bir farkındalık yaratır. Bedenin her bir noktası geçmiş deneyimlerinizin bir yansıması olabilir. Her kas gerginliği bir duygusal blokajın göstergesi olabilir. Her ağrı bedendeki biriken duyguların dışa vurumudur. Yoga ve nefes çalışmaları gibi uygulamalar bedendeki bu blokajları çözmeye yardımcı olabilir. Bu süreç yalnızca fiziksel rahatlama sağlamakla kalmaz. Aynı zamanda zihinsel olarak da derin bir huzur yaratır. E, bedeninizi dinlerken en önemli şeylerden biri de ondan beklentilerinizi bırakmaktır. Bedeni kontrol etmeye çalışmak yerine ona şefkatle yaklaşmak, ona izin vermek ve akışına bırakmaktır. Bedendeki her gerilim, biriken bir stresin belirtisi olabilir. Her ağrı bir hatırlatmadır. Zihninizin veya ruhunuzun derinliklerinde Bir şeyin iyileşmeye ihtiyacı vardır. Zihninizi bu durumu kabul etmeye yönlendirdiğinizde bedeninize de iyileşme fırsatı tanımış olursunuz. Enerji akışını doğru bir şekilde yönlendirmek sadece bedensel rahatlık değil, aynı zamanda zihinsel rahatlık sağlar. Bedeninize doğru nefes aldırarak onu yeniden şarj edebilir ve dengeye kavuşturabilirsiniz. Yoga, nefes çalışmaları ve çeşitli meditasyon teknikleri bedenin doğal enerji akışını dengelemek için mükemmel araçlardır. Ancak en önemli şey bu araçları bilinçli bir şekilde kullanmaktır. Her hareketin, her nefesin, her düşüncenin bir etkisi vardır. Bu etkiyi doğru bir şekilde yönlendirmek, sağlığınızı dönüştürmenin en güçlü yollarından biridir. Düzenli olarak nefes alıp vermek sadece bedeninize oksijen sağlamaz. Aynı zamanda zihninizi de sakinleştirir ve enerji akışını düzenler. Yoga pozları, vücutta sıkışmış enerjiyi serbest bırakmak için harika bir yöntemdir. Yoga uygularken bedeninize güvenin ve ona saygı gösterin. Bedeni zorlamak sadece fiziksel değil, aynı zamanda zihinsel strese de yol açabilir. Onun yerine nazikçe bedeninizi açın. Her hareketi derin bir farkındalıkla yapın. Bedeninize olan bu şefkat bir iyileşme sürecini başlatacaktır. Birçok kişi bedeninin gücünü ve potansiyelini tam olarak fark etmez. Oysa bedeninizdeki her hücre bilinçli bir enerji kaynağıdır. Bu enerjiyi doğru bir şekilde yönlendirdiğinizde yalnızca bedeniniz değil, tüm yaşam kaliteniz dönüşür. Zihinsel ve bedensel sağlığın uyum içinde olması içsel bir huzurun anahtarıdır. Bu uyumu sağlamak sadece iyileşmeye değil, aynı zamanda özgürlüğe de açılan bir kapıdır. Şifayı başlatmak için ilk adım bedeninize ve enerjinize odaklanmaktır. Yoga ve nefes çalışmaları gibi araçlar bu sürecin en temel taşlarını oluşturur. Fakat en önemli şey tüm bu pratikleri bilinçli bir şekilde farkındalıkla uygulamaktır. Bedeninizin her hareketi zihninizin de bir yansımasıdır. Bu uyumu doğru bir şekilde kurarak bedeninizdeki enerji akışını yönlendirebilir ve bu akışla birlikte zihinsel bir huzura kavuşabilirsiniz. Unutmayın, beden ve zihin arasındaki uyum bir yolculuktur. Bu yolculuk sabır, farkındalık ve şefkat gerektirir. Yoga, nefes ve enerji çalışmaları yalnızca fiziksel sağlığı iyileştirmekle kalmaz. Aynı zamanda içsel huzuru bulmanıza da yardımcı olur. Eğer bu yolculuğa çıkmaya hazırsanız, bedeninize ve zihninize derin bir şefkat göstererek şifanın kapılarını aralayabilirsiniz. Bedeninize ve zihninize verdiğiniz her küçük özen aslında büyük bir dönüşümün temelini atar. Bedeninize farkındalıkla yaklaşmak, zihinsel sağlığınıza da büyük bir katkı sağlar. Her yoga hareketi, her nefes alışverişi sadece fiziksel bir eylem değil, aynı zamanda bir içsel değişim sürecidir. Vücudunuzda fark ettiğiniz her küçük gerilim veya acı aslında derinlerde bir yerde birikmiş olan duyguların, stresin ve hatta eski travmaların bir yansımasıdır. Bu noktada önemli olan şey bedeni bu negatif enerjiden arındırmak ve onu tekrar dengede tutmaktır. Bedeninizin taşıdığı enerjiyi serbest bırakmanın ve ona yeniden yön vermenin gücü inanılmazdır. Bedeninize kulak verdiğinizde sadece fiziksel değil, aynı zamanda duygusal ve ruhsal bir rahatlama da yaşarsınız. Nefesinize odaklanmak bedeninizin doğal iyileşme süreçlerini hızlandırır. Ne kadar derin bir nefes alırsanız o kadar çok enerji akışını serbest bırakır ve bedendeki bloke olmuş duyguları çözmeye yardımcı olursunuz. Yoga, vücutta sıkışan enerjiyi serbest bırakma konusunda güçlü bir araçtır. Yoga pozları sadece kasları uzatmakla kalmaz. Aynı zamanda zihninizi de açar. Her bir hareket bedeninize doğru bir farkındalık verirken zihninizdeki karışıklığı da temizler. Bu süreç sadece bedeni değil, tüm varoluşunuzu şifalandıran bir deneyime dönüşür. Enerjiyi hissetmek, bedeni dinlemek ve ona şefkat göstermek sadece sağlığınızı iyileştirmekle kalmaz. Aynı zamanda hayatınıza da bir denge getirir. Birçok insan yaşamın karmaşasında bedenini ihmal eder. Ancak bedeni dinlemek, ona saygı göstermek ve ona doğru enerji akışını sağlamak tüm hayatınızı dönüştürür. Bedeninize bakmak sadece fiziksel sağlığı değil, duygusal ve ruhsal sağlığı da iyileştirir. Bu üç düzeydeki dengeyi sağlamak gerçek anlamda bir şifa sürecini başlatır. O, bedeninize odaklanmak iyileşmenin anahtarıdır. Vücudunuzdaki her kas, her organ, her hücre aslında bilinçli bir varlık gibidir ve size yaşamınızı nasıl daha sağlıklı, daha huzurlu hale getirebileceğiniz konusunda ipuçları verir. Bedeni dinleyerek sadece fiziksel sağlığınızı değil, ruhsal ve zihinsel sağlığınızı da iyileştirebilirsiniz. Bedendeki herhangi bir gerginlik veya ağrı genellikle bir duygunun dışa vurumu olur. Bu duyguyu hissetmek ve kabul etmek iyileşmenin ilk adımıdır. Ardından bu enerjiyi serbest bırakarak bedeninize, zihninize ve ruhunuza şifa verebilirsiniz. Enerjinin doğru akışını sağlamak için yoga ve nefes tekniklerini birleştirmek en etkili yöntemlerden biridir. Yoga, bedeninize farkındalık getirirken nefes çalışmaları da bu farkındalığı derinleştirir. Nefes, yalnızca hayatta kalmamızı sağlayan bir işlev değil, aynı zamanda bedendeki enerji akışını yönlendiren, rahatlama ve iyileşmeyi hızlandıran bir araçtır. Bedeninizin doğal enerjisini doğru bir şekilde yönlendirdiğinizde hem fiziksel hem de zihinsel sağlıkta büyük bir iyileşme süreci başlatabilirsiniz. Beden-zihin uyumunu sağlamak için uygulayabileceğiniz bir diğer yöntem de meditasyondur. Meditasyon, zihninizi sakinleştirirken bedeninizdeki blokajları da çözmeye yardımcı olur. Derin bir meditasyon yaparken Bedeninize olan farkındalığınız artar ve bedendeki her gerilim noktası birer uyarı işareti olarak size rehberlik eder. Bu süreç bedeninizi ve zihninizi uyum içinde tutmanın en etkili yollarından biridir. Meditasyon sırasında nefesinizi izlemek, bedendeki her değişikliği fark etmek, enerji akışını dengelemek için harika bir yöntemdir. Şifayı başlatmak fiziksel sağlığın ötesine geçer. Bu bir içsel yolculuktur. Bedeni dinlemek, enerjiyi yönlendirmek ve zihni sakinleştirmek sadece daha sağlıklı olmanıza değil, aynı zamanda daha huzurlu ve dengeli bir hayat sürmenize de olanak tanır. Zihnin ve bedenin uyumu gerçek anlamda bir şifayı başlatmanın ilk adımıdır. İçsel bir dengeye sahip olduğunuzda dış dünyadaki her şey de yerli yerine oturmaya başlar. Yoga, nefes ve meditasyon gibi tekniklerle beden-zihin uyumunu sağlamak mümkün. Ancak bu sürecin anahtarı bilinçli olmak ve şefkatle yaklaşmaktır. Bedeni sadece bir fiziksel varlık olarak değil, ruhsal ve duygusal bir alan olarak görmek, ona doğru şekilde yaklaşmanın ilk adımıdır. Enerji akışını yönlendirmek, bedenin doğal iyileşme süreçlerini aktive eder ve size içsel bir denge sunar. Bedeninizi dinleyin, nefesinize odaklanın ve her hareketinize farkındalık getirin. Bu, şifanın başlangıcıdır. Eğer bu video seni bir adım daha ileriye taşımışsa, dönüşüm yolculuğunda birlikte yürümek için kanalımıza abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutma. Çünkü unutma, her adımda bedenin ve zihnin uyumunu keşfederek daha sağlıklı ve dengeli bir hayata doğru ilerliyorsun. Yorumlarda deneyimlerini ve hissettiklerini paylaşarak bu topluluğun bir parçası olabilirsin. Bu yolculuk sadece bir başlangıç ve seninle çok daha fazlasını keşfedeceğiz.